Selam arkadaşlar, biliyorsunuz geçenlerde bir kurumsal denemeye girmiştim. Bugün sonuçları açıklandı, sizlerle paylaşacağım. Hatta şöyle göstereyim. Toplamda 102 net buraya yazdım ama kodlamada bir Türkçe sorusunu işaretlemeyi unutmuşum. O yüzden sonuçlarda 101 net gözüküyor. Kurumda da birinci olmuşuz. Şimdi denemeni şöyle bir analiz edersek, dediğim gibi bir Türkçe sorusunu işaretlememişim kodlamada. O yüzden oradan bir kaybımız var. Ya Türkçe bayağı iyi geldi bu arada. Ben Türkçe'de normalde zorlanıyordum ama bu denemede 35 üstü yapmışız. Şöyle göstereyim. Sosyalde fena değil. Sosyalde 14 net geldi yine. Şurada coğrafyadan 2 yanlışım var. Yine bilmediğim soruları saldım arkadaşlar. İkisi de yanlış oldu. Ondan sonra fen diyorum ya. Felsefede bir yanlışımız var. Dini fullemişiz. Ondan sonra matematiğe gelirsek, matematik aslında benim bir boşum vardı. Yani diyordum 39'a biri gelir falan diyordum ama 3 yanlış çıktı ayrıyetten. Ve bu şekilde de 35-25 net geldi. Şöyle göstereyim. Yanlışlarımı da göstereceğim bu arada. Şurada bir tane yanlışım var. Yine şurada bir tane hız sorusunu yanlış yaptım arkadaşlar. Şurada bir tane yanlışımız var. Ondan sonra boşumuz neredeydi? Boşu göremedim bu arada. Büyük ihtimalle geçtim onu ama. Neyse abi biz fene bakalım. Fen 16.5 geldi. Fizik 2 yanlış 1 boş. Kimya, biyoloji full. Fizik gerçekten bu denemede beni çok zorladı. Şu sorum yanlış. Yine şu sorum öyle. Şu kaldırma kuvveti sorusunu hocaya gösterdim. Hoca soru hatalı dedi. Sorunun cevabı Edirne gösteriyor. Yani hatalı mı değil mi bilmiyorum ama fizik gerçekten beni zorladı bu denemede. Ondan sonra şöyle kimya ve biyoloji full dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Ve bu şekilde arkadaşlar toplamda 101 net geldi. Ve kurumda da birinci olmuşuz. Yani bence ilk kurumsal denememe göre fena değil. Güzel bir sonuç. Ama daha da arttırılabilir tabii ki de. Şimdi haftaya okulda da bir deneme olacak arkadaşlar. Onu bekliyorum. Onda bakalım ne yapacağız. Bir de 3D'nin Türkiye genel deneme sınavı var. Onda katılabilirim. Tam emin değilim. Bugün son herhalde. Yani bugün kayıt yaptırabilirsem yaptıracağım. Onun dışında bilmiyorum. Bir de arkadaşlar geçen cumartesi bir canlı yayın açmıştık. Sabahlamıştık. Bugün de öyle bir şey yapabiliriz. Yani ben yaparsak yine size paylaşırım. Yani gönderi falan atarım, size haber veririm. Ama büyük bir ihtimalle yaparız çünkü gayet verimli olmuştu. Gayet güzel geçmişti yayın. Öyle arkadaşlar. Saat şu anda zaten 4'e geliyor. Pek bir şey yapamadım. Okuldan bugün erken, erken çıktık. O yüzden şu an pek bir şey yapamadım ama yine matematik falan bugün atarız. Neyse arkadaşlar, canlı yayın yaparsak zaten size haber veririm. Videoda daha fazla uzatmayayım. O zaman sonraki yıllarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.